Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine büyük bestekarlarımızdan Tanburi Mustafa Çavuş'u anlatmaya çalışacağım sizlere. Arkadaşlarım da onunla ilgili, onun eserleriyle ilgili parçalar okuyacaklar. 18. yüzyılda yaşadığını sandığımız Tanburi Mustafa Çavuş hakkında çok fazla bilgi sahibi değiliz. Bu da bizim yazıya verdiğimiz önemsizlik sonucu olan bir şey. Doktor Suphi Ezgi 1948 yılında o Türk müziğinin kurallarını geliştirirken Saadettin Arel'le birlikte 36 tane parçasını almış ve o konuda da bir eser yazmıştır. Ondan aldığımız kaynaklara göre, ondan öğrendiğimize göre Kadıköy'ünde yaşadığı, Kadıköy müftüsü, Kadıköy kadısı Mehmet Efendi'nin oğlu olduğu ve bunun içinde Kadızade tabiri kullanıldı. Birçok müzik tarihi kitaplarında da Mustafa Çavuş, Tamburi Mustafa Çavuş, Tamburi Aşık olarak isimlendirildiği bilinmekte. Mezarının yeri, doğum tarihi hakkında çok fazla bilgimiz yok. Ama hem Doktor Suphi Ezgi'nin anlatımından, onun bize bıraktıklarından hem de Refik Ahmet Sevengil, bunun bazı notlarından, yine Esat Bey'in bazı notlarından 1700 yıllarında, 1770 yılları arasında yaşadı. Benim aldığım kaynakta Esendere Kültür Merkezi'nin hazırlamış olduğu bir Mustafa Çavuş, Tamburi Mustafa Çavuş'la ilgili olan bilgide 3. Selim diyor ama o 3. Osman veya 3. Mustafa olması gerekir. Çünkü 3. Selim'in yaşadığı dönem Tamburi Mustafa Çavuş'un yaşadığı dönemden daha öncedir. Sonradır pardon. Yani Tamburi Mustafa Çavuş daha önce yaşamıştır. Dolayısıyla o 3. Ahmet olabilir, 3. Osman olabilir, 3. Mustafa olabilir yaşadığı dönem itibariyle.
Divan musikisiyle halk musikisini karıştırarak o zaman kendi yaşadığı dönemde biz hep Hacı Arif Bey'i şarkı formunun terkipçisi olarak söylemiştik ama Hacı Arif Bey'den çok daha önce Tanburi Mustafa Çavuş'un şarkı formunda bu divan musikiyle halk musikisini birleştirmek suretiyle meydana getirdiği ve aradan 200-300 sene geçmesine rağmen hala birçok kişinin kulaklarında olan, birçok kişinin hafızasında olan şarkıların bestekarı. Bu lirizmini, samimiyetini her türlü duygudan, her türlü sanat endişesinden uzakta meydana getirmiştir. Bu şekilde eserler bırakmıştır. Tabii ki birçok eseri vardır ama bize zamanımıza kadar gelen 64 civarında eseri bulunmaktadır. Bunun da 36 tanesini Doktor Suphi Ezgi notaya almıştır ve 35 tanesinin aranamesini yapmıştır. Dök Zülfünü Meydana Gel şarkısının da çok güzel bir şarkıdır. Onun aranamesini de Udi Nevres Bey yapmıştır. <clears throat> 1729 yılında Enderun'da hanendelik yaptığı, çavuş payesi aldığı, yani çavuş bugünkü bizim düşündüğümüz manadaki çavuş değil, padişahın verdiği bir ünvan oluyor ve o padişah yaveri anlamında falan da kullanılabilen bir çavuş rütbesi. Zaten Tanburi Mustafa Çavuş. 1733 yılında yayınlanan Güfte Mecmuası'nda da bir güftesinin bulunduğu kesin olarak bilinmektedir. Demek ki o yaşadığı dönem 1700, yani 18. yüzyılda yaşamış bir bestekarımızdır. Mezarının yeri de belli değildir. Kayıt altına alınmamıştır. Nota da biliyorsunuz. Daha Donizetti zamanında bize nota gelmiş ama meşk usulü devam etmiştir. Notaya fazla ağırlık verilmemiştir. Yazıya da fazla ağırlık verilmemiştir. Yani hatırlayacak olursanız Pir Sultan Abdal'dan bahsetmiştim. Onun da ta o zamanki tahrir defterlerinden falan çıkartılarak ancak bulunabiliyor. Yazılı bir şey yok zamanımızda.
Zamanımıza kadar gelen. 20'ye yakın makam kullanmıştır bestelerinde. Bize ulaşan bestelerinde tabii. Ve 6-7 tane de usul kullanmıştır. Tavşanca klasik Türk rakslarından biridir. Özel kıyafetler giyilirdi. Köçekçeden farklıdır. Ayak ve topuk hareketleri ağırlıklıdır. Oynarken zil de vardır. Özel ve uzun eğitimler gerekir. Kadın ve erkek tavşancalar tavuşan eski dilde olurdu. Örneğin Harem-i Hümayun'da cariye kızlardan oluşan tavşanca takımı vardı. Aynı zamanda sakilik de yaparlardı. İkinci Mahmut'un Mahur makamında da bir tavşancası vardır. İkinci Mahmut. Köçekçe, köçeklerin dans etmesi için çalınan müzik olarak ortaya çıkmış. Bu Ulvi Cemal Erkin'in çok seslendirdiği bir köçekçesi var zaten. Dede Efendi'nin rastlıyoruz köçekçelerine. Ama Mustafa Çavuş'un ben bulamadım. Okunmuş bir şeyini bulamadım. Daha sonra türkülerle falan karıştırılarak daha farklı bir yere getirilmiştir. Köçekler 7 yaşındaki erkek çocuklardan, böyle biraz kızlara benzeyenlerden alınıyor ve 7 sene eğitim gördükten sonra onlara da eğitenler daha çok gayrimüslim çengilerdir. Yani artık çengilik yapamayacak durumda olan yaşlanmış kişilerdir. 1856 Abdülmecit zamanında bu yasaklanmıştır. Daha sonra da ondan sonra gelen Abdülaziz zamanında 1861 yılında da ısrarla üzerinde durulmuş yasakların, ama Anadolu'nun birçok yerinde hala düğünlerde biz köçeklere rastlamaktayız. Benim çocukluğumda hatırlıyorum ben böyle etekleri falan fır dönen erkeklerden iki kişi oynuyorlardı. Onlar evet. Çengi'de çalgı eşliğinde oynamayı meslek edinmiş kadınlar. Çengiler sadece kadın olanlar diye bir not geçmiş oldum ama eğer arkadaşlara ilginç gelirse bu o döneme ait bilgileri de toplar Nermin Hanım'la birlikte sizlere sunmaya çalışacağız. Sizlere Küçük Suda Gördüm Seni. Bakın bunun hiç anlaşılmayan bir tarafı yok. Yani bir tane bestesi var zaten, diğerleri Nermin Hanım söylediği gibi hep şarkı formunda olan, içerisinde aruz vezine yazılmış olanlar da var ama bu tamamen hepimizin anlayacağı şekilde. Küçük suda gördüm seni, gözlerinden bildim seni, inkar etmem, sevdim seni. Ne kadar cefa edersen gönül ayrılmıyor senden diyor. Büyük bir ihtimalle de bunun aranamesini Doktor Suphi Ezgi yapmıştır. Biraz sonra Bedüh Bey'in okuyacağı şarkının aranamesini de Udi Nevres Bey yapmıştır. Küçük suda gördüm seni, gözlerinden bildim seni, gözlerinden bildim seni. İnkar etmem, sevdim seni, ne kadar cefa edersen, gönül ayrılır mı senden? Ne kadar cefa edersen, gönül ayrılır mı senden?
İnce beli sarmayınca, gonca gülü dermeyince, gonca gülü dermeyince, ya sen ya ben ölmeyince, ne kadar cefa ederse, gönül ayrılır mı senden? Ne kadar cefa ederse, gönül ayrılmıyor senden. Teşekkür ederim. Halk dilinde dolaşan şiirleri de vardır Tanburi Mustafa Çavuş'un. Ve birçok şarkısının sözlerini zaten kendisi yazmıştır. Bu onun güzel şiirlerinden bir tanesi. Makamlarla ilgili şiirleri de vardır ama ben şunu okumak isterim size. İki ahu bir derede su içer. Dertli ahu dertsizlere dert açar. Nazlı yarim nasıl benden vazgeçer? Varsın avcı başka avlar avlasın, tazıları dağdan dağa yollasın. Çıka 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 şu dağları yoruldum. Ben ahunun gözlerine vuruldum. Ahum için bu yerlere kul oldum. Varsın avcı başka avlar avlasın, tazıları dağdan dağa yollasın. Öz Türkçe bizim anlayabileceğimiz dilde, dili çok iyi kullanan, divan müziğiyle halk müziğini birleştiren bu eşsiz bestekarımızın ve şarkı formunu Hacı Arif Bey'den çok daha önce şarkı formunu işleyen bu bestekarımızın mezar yeri bile belli değil. Yani mezarı bile belli değil. Doğduğu tarih belli değil. Bu da bizim kusurumuz. Kayıt altına alamamanın verdiği sonuçlar. Evet. Sevgili dostlar, bu konuda söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa saatimiz de geldi. Programa burada son vermek isterim. Katılan tüm arkadaşlara, şarkı okuyanlara, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız.